on D bir K'da on üçüncü bölüme geldik. Değerli bilgiler kitaplarda kalmasın, kitaptan çıkıp bize seslensin diye hazırladığım özetleri paylaşmaya devam ediyorum. Burada anlattıklarım kitabın birebir özeti değil, bendeki iz düşümüdür. Bir de şu popüler ifadeyi kullanalım, yatırım tavsiyesi değildir. Konumuz sirkadiyen beslenme, Doktor Ayşegül Çoruhlu'nun kitabı. Doğrudan tavsiye vermek yerine derinlemesine, detaylı çok güzel anlatmış. Fizik, kimya, biyoloji iç içe hem de anlaşılır düzeyde. Sirkadiyen, güneş döngüsünü esas alan demek. Hayatın ritmi sirkadiyen. Konu yeni değil, milyon yıllık. Milyonlarca yıldır canlıların metabolizması güneşe senkron durumda. Yani sürekli olarak güneşe göre ayarlanıyor. Buna biyolojik iç saat diyoruz. Güneş doğarken otomatik olarak vücudumuz güne hazırlanır. Ancak modern zamanlarda biz akıntıya karşı kürek çekmeye başladık. Elimizdeki kürekler elektrik, ampul, aydınlatma ve ekranlar. Güneşin ritmini bırakıp başka bir ritim tutturduk. Geç saatlere kadar oturuyor, oturdukça da yemeye devam ediyoruz. Sonuçta ışık ve yiyecek bolluğu metabolizmayı bozuyor. Biyolojik saate etki eden proteinler retinada ve beynin S C N bölgesinde fazla. Günün hangi diliminde olduğumuzdan her hücre haberdar. Ziya Paşa'dan bir beyit gelsin. En ummadığın keşfeder esrarı derunun, sen herkesi kör, alemi sersem mi sanırsın? Evet, ummadığımız proteinler umulmadık işler yapıyor. Sistem çok dakik. Sabah altı kırk beş, kan basıncı yükselmeye başlar. yedi otuz, gece boyu devam eden melatonin salgısı durur. Geceyi başlatan melatonin hormonu, sabah çalar saatimiz kortizol. sekiz otuz bağırsak hareketleri başlar. dokuz testosteron hormonu salgılanır. Saat on zihin kapasitesi en üst seviyede, en yüksek algılama durumu. on dört otuz beden zihin uyumu zirvede. on beş otuz en hızlı tepki zamanı. on yedi en yüksek kardiyovasküler verim, kas gücü. on sekiz otuz en yüksek kan basıncı. on dokuz en yüksek vücut ısısı. yirmi bir melatonin salgısı başlar. yirmi iki otuz bağırsak hareketleri azalır. sıfır iki derin uyku. sıfır dört otuz en düşük vücut ısısı. sıfır altı kırk beş kan basıncı yükselir. Yeni gün başlamaktadır. Döngü tekrarlanır.
İnsülin gibi önemli hormonları salgılayan pankreas sabah saatlerinde aktiftir. Akşama doğru temposu düşer. Vücut sabah saatlerinde kandaki şekeri hücre içine sokarak enerjiye dönüştürmenin peşindedir. Akşam saatlerinde ise enerji yerine yağa dönüştürmek ister. Yani gün içinde enerji ve hareketle ilgili katabolik işlemler, gece boyunca da enerji tutma, tamir, büyüme ile ilgili anabolik işlemler sürer. Gece dokuzda salgılanan melatonin pankreasa der ki, enerjiye gerek yok, insülin salgılama, dinlenme zamanı. Vücudu dinlenme moduna almaktadır. Melatoninin etkili olması için kanda insülin bulunmaması, yani yemek konusunun kapanmış olması önemli. Bu nasıl olur? Akşam saat yirmi birden üç dört saat önce yeme faslını, boğaz harbini bitirmekle olur. Kısacası yeme konusunda memur zihniyetine ihtiyaç var. Sabah sekiz, akşam beş. Diyelim saat beşten sonra güzel bir tatlı geldi. Ne yapıyoruz? Bugün git, yarın gel diyoruz. Hücre içindeki reaksiyonlar sırasında bazı D N A'lar zarar görür. Bu hasarlı D N A'lar bir yandan sürekli tamir edilir. İşte Aziz Sancar bu tamir mekanizması üzerinde uzun yıllar çalıştı ve iki bin on beş Nobel ödülünü kazandı. Bulduğu sonuçlar D N A tamirinin de sirkadyen olduğunu, tamir hızının gündüz ve gece saatlerinde farklı farklı olduğunu gösterdi. Kanser tedavisinde kemoterapi uygulanacak saatlerin buna göre ayarlanmasını önerdi. iki bin on yedi Nobel ödülü de biyolojik iç saat yani sirkadyen ritimle ilgiliydi. Sirkadyen ritmi düzenleyen moleküler mekanizmayı keşfettiler. Hücreler için tamir zamanı gecedir. Eskimiş hücreler temizlenir. Bu temizlik, imha tam olmazsa görevini yapmadığı halde hayatta kalan hücreler zamanla kontrolden çıkar, kanser hücresine dönüşür. Temizlik mekanizmalarının ilki apoptoz. Hücrenin kendini planlı şekilde imha etmesi. Apoptozun düzgün olabilmesi için gece karanlığına ve melatonine ihtiyaç var. Bir de hücrelerin sindirimle uğraşmıyor olması, yani açlık durumu önemli. Gece oturup gündüz uyuyanlara seslenelim. Ters yola girmişsiniz. Lütfen yol yakınken geri dönün. Apoptoz dışında yeni keşfedilen diğer bir temizlik mekanizması ise iki bin on altı Nobel ödülüne konu olan otofaji. Eskimiş hücrelerin geri dönüşüm süreci. Yani işe yarar kısımların yedek parça olarak tekrar kullanılması. Eski hücrelerin böyle geri dönüşümü hızlı yaşlanmaya engel olur. Otofajinin de uzun açlık durumunda devreye girdiği görülmüş. Yaklaşık on altı saat. Anlaşılan sindirimle uğraşmadığı dönemlerde hücre tertip ve düzene yoğunlaşabiliyor.
Hücreye gelen gıdayı evi dağıtan küçük çocuklara benzetebiliriz. Siz bir yandan toplarken diğer taraftan ev sürekli dağılırsa ne olur? İşte bu yüzden gıda girişine ara verilmesi önemli. Yani oruç durumu. Son dönem aralıklı oruç olarak duymaya başladık. Aralıklı orucun ana fikri üç öğünü ikiye düşürüp uzun bir açlık dönemi elde etmek. Burada iki tarz var. İlki akşam yemeğini kaldırıp akşam on yediden sabah dokuza kadar yememek. Ayşegül Hoca da kitapta bunu tavsiye ediyor. İkinci yaklaşım akşam yirmide yemeği kesip sonraki ilk öğünü ertesi gün on ikide almak. Gıdanın enerjiye dönüşmesi hücre içinde gerçekleşir. Mitokondrinin zarlarında. Yani her hücrede bir santral var. Hem de elektrik santrali. Böyle olması hayret verici ve garip. Şimdi lokmadan başlayıp mitokondri denilen bu santrale kadar ilerleyelim. Lokmayı ağzımıza attık. Hazır buradayken şunu konuşalım. Hemen yutmak yerine uzun uzun çiğnemek. Bu hem sindirimi kolaylaştırıyor hem de dil altından kana karışan vitaminler var. Beslenme konusunda en azından bu tavsiyeye uymak bile bize çok şey kazandırır. Ağzımıza attığımız lokma moleküllerine ayrıldı. Glikoz molekülünü takip ediyoruz. Kana karıştı ve hücrenin kapısına kadar geldi. İnsülin hormonu glikozu hücre içine sokar. Diyabet durumu varsa glikoz hücre içine giremez. Kan şekeri yükselir ve sorun çıkmaya başlar. Şeker hastası olmadığımızı ve glikozun sorunsuzca hücre içine girdiği durumu konuşalım. İlk işlem hücrenin sitoplazmasında olur. Glikoz burada piruvata dönüşür ve iki A T P enerji ortaya çıkar. Hücrelerin işi çoktur. iki A T P enerji yeterli değildir. Bu yüzden piruvatın da işlenmesi gerekir. Piruvat tam olarak yakılabilirse otuz altı A T P enerji daha elde edilecektir çünkü. Hücrede yeterli oksijen varsa mitokondriler sağlam ve çok yemek yenmemişse piruvatın tamamı mitokondriye sevk edilir. Aslında mitokondri en önemli organımızdır. Organel diyelim, küçük organ. Hayatımızın her saniyesinde mitokondriler çalışmaktadır. Sadece son sahnede onlar aktif değildir. Hücresel enerji konusu anaerkil. Mitokondriler kişiye sadece anneden geçer. Mitokondrinin durumu genel sağlık durumuyla çok ilgili. Mitokondrilerin kendi D N A'ları var, mito D N A'lar deniyor ve hastalıkların çözümü için aslında bu D N A'lara bakılması gerekir. İleride mitokondri nakilleriyle değişik tedaviler mümkün olacak.
Şimdi gelelim mitokondride olup bitenlere. Mitokondriye gelen piruvat matrix bölümünde döngüye girer ve N A D H ve F A D H ikiye dönüşür. Karbonhidrat tükettiysek N A D H, yağ tükettiysek F A D H iki oluşur. Bu moleküllerde hidrojen atomu var. Hidrojen atomunda bir elektron ve bir proton bulunur. İşte bu elektron mitokondri iç zarına, proton ise dış zarına yerleşir. Kıvrımlı iç zar üzerinde beş farklı istasyonu bulunan E T S vardır. Elektron Transport Sistemi. Elektron burada hareket ederken protonla arasında büyük bir potansiyel fark oluşur. Pil gibi. Yani E T S'de sürekli şimşekler çakmaktadır. Mitokondri iç zarında üretilen enerjiyi metrekare cinsinden güneşle kıyaslarsak güneşten çok daha fazladır. Glikoz, yağ, protein olmak üzere üç farklı yakıt türü var. Glikoz kolay yanar, unlu şekerli gıdalar mesela. Ancak çok kir bırakır, ucuz yakıttır. Sağlıklı hücre bu yakıt çeşitleri arasında duruma göre optimum tercihi yapar, geçişi sağlar. Kötü beslenme ve yaşlılık sonucu bu geçiş zorlaşır. Kanser hücresinde bu geçiş hiç olmaz. Hep glikoz tüketir ve onu da tam olarak işlemez. Böyle hücreler piruvatı mitokondriye göndermez. Orada kalan piruvat fermente olur, ortalık laktik asite boğulur. Hücrenin etrafı asit mantosuyla kaplanır. Kendi derebeyliğini kurar, kemoterapi ilaçları bile bu hücrelere ulaşmakta zorlanır. Zamansız yemişsek, gece mesela, çok yemişsek, hücredeki enerji üretimi sırasında serbest radikaller oluşur. Serbest radikaller hücreye zarar verir, hücrenin ömrünü kısaltır. Beyinde çok fazla enerji ihtiyacı olduğundan çok fazla mitokondri vardır. Kötü beslenme durumunda beyin hücreleri çok zarar görür. Özetle İbn Sina'nın dediği gibi sıhhatin başı az yemek. Ayşegül Hoca da sağlıklı olmak hücreden başlar diyor. Sağlıklı hücreler için akşamları yemeyin, geceyi dinlenmeye ayırın. Bir kitabın daha kapağını böylece kapatıyoruz. Yeni kitaplarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.